Hulu'nun King of the Hill yeniden çevrimi, en iyi niyetlere ve parlak anlara sahip. İzleyicilere orijinal dizinin neden tüm zamanların en az takdir edilen animasyon dizisi olduğunu kesinlikle hatırlatacak. Ancak Hank Hill gibi Arlen'a geri dönen izleyiciler de şimdiki zamana heyecanlanmak yerine geçmiştekini özleyebilirler. Yaratıcılar Mike Judge ve Greg Daniels'a, daha önce The Wonder Years'ı yeniden başlatan Saladin K. Patterson da bu yeni King of the Hill için katılıyor. Ve nereye varmak istediklerini görmek kolay. Herkesin bağ kurabileceği yeni bir mavi yakalı komedi yaratmak. Ancak karakterleri ve hikayeleri iki bin yirmi beşe göre güncelleyen dizi, eskiden çıldırdığı tipik animasyon dizilerine çok daha fazla benziyor.
King of the Hill, on dördüncü sezon, büyünün bir kısmını geri kazanmayı başarabilir. Yeni King of the Hill'i tanımlamanın en iyi yolu, onu Mike Judge'ın Beavis ve Butthead'in diğer yeniden canlandırmasıyla karşılaştırmaktır. Öncelikle, iki dizinin artık Beavis ve Butthead'den, King of the Hill'den çok daha iyi işleyen, çok benzer bir animasyon stili var. Ayrıca Judge, her iki diziyi de kamuoyunun bilincine geri getirebildi. Beavis ve Butthead'i güncellediğinde, onu taze hissettirmenin yollarını buldu ancak karakterleri bu kadar komik kılan şeyin özünü korudu. Bu dizide amaç aynı, ancak sonuçlar farklı. King of the Hill on dördüncü sezon, orijinal bölümlere bolca geri dönüş içeriyor ve bunların çoğu çok incelikli ve oldukça zekice. Dizi sürekliliği sağlamak için çok çabalıyor ve başardığında içinizi ısıtmadan ve mutlu etmeden geçilemiyor. İzleyiciler, Kahn Souphanousinphone'un annesi Laoma ve merhum Chuck Mangione gibi geçmiş karakterlere göndermeler alacak ve bu göndermeler hikayenin içine işliyor. Bunlar sadece puan toplamak için nostaljik birer araç değil. Ayrıca izleyiciyi ağlatacak klasik bir Tom Petty şarkısı da kullanılmış. Bu, Rock and Roll Hall of Fame üyesini ve diziye katkılarını onurlandırmanın sessiz ama harika bir yolu. Ancak King of the Hill'i günümüze taşımak, Beavis ve Butthead için yaptığı kadar iyi çalışmıyor. Belki de ikincisi hiçbir zaman çok fazla sürekliliğe sahip olmadığı ve bu dizi olduğu için, hikaye öğelerinin zorlama ve garip hissettirdiği anlar var. Sezon premieri en zayıf bölüm. Hayranları dizinin yeni bölümlerine dahil etmek için çok fazla çabalıyor. Bunların doğal olarak yayınlanmasına izin vermek yerine. King of the Hill'in en iyi yönlerinin gerçek kalbi ve topluluk duygusunun ortaya çıkması birkaç bölüm alıyor. Hala orada ve Arlen hala ev gibi hissettiriyor. Ancak aynı zamanda diziyi geri getirmeye değer kılan şeyden çok, güncellemeye daha fazla vurgu yapıldığı hissi verdiği için oldukça fazla kaçırılmış fırsat da var.
King of the Hill, tipik animasyon sitcom alanına fazlaca giriyor.
Hulu, Futurama'yı tekrar canlandırdığında, dizi hala yetenekli oyuncu kadrosuna ve akılda kalıcı karakterlere sahipti. Ancak artık aynı etkiyi yaratamadı. Aynı şey King of the Hill için de söylenebilir. Dizinin, Family Guy veya Simpsonlara daha uygun olabilecek şakalar ve fikirler için daha gerçekçi mizah anlayışını terk ettiği sayısız örnek var. Premier'de Tüm şakanın seks sesleri etrafında döndüğü bir sahne ve Hank'in dar üretrası hakkında çok uzun süren bir espri var. Kültürel ödenek fikrine ayrılmış bir bölüm var ve bu, konu hakkında ciddi olmaya mı çalıştığı, yoksa onunla dalga mı geçtiğini bilmiyor gibi görünüyor. Bir diğer örnek de Dale Gribble ve Bill Dauterive arasındaki dinamiktir. Dale, Bill'e karşı her zaman düşmanca davranmış ama aynı zamanda onun dostu olmuştur. dokuzuncu sezonun Şişko Komşu Şarkı Söyleyene Kadar Bitmez bölümündeki sahne, dizi tarihindeki en iyi Dale sahnesidir. Sadece Dale'ın bile tüm kusurlarını kusması değil, aynı zamanda buna rağmen Dale'ın ona ne kadar değer verdiğini göstermesi nedeniyle de. King of the Hill'ın on dördüncü sezonunda Dale, Bill'e karşı o kadar utanmazca acımasız bir repliğe sahiptir ki insanı hayrete düşürür. Bazen dizinin karakterlerinin veya temalarının genel hatlarını yansıttığı ancak tam tersi olması gerekirken onları modern komedi anlayışına uydurmaya çalıştığı hissi uyandırır. İyi formuna geri dönen karakterlerden biri de Kathy Najimy tarafından bir kez daha mükemmel bir şekilde seslendirilen Peggy Hill. İster sevin, ister nefret edin, Peggy'nin karakteri neredeyse hiç bozulmamış, komik kibri ve sosyal ipuçlarını anlayamaması da dahil. Söylediği ve yaptığı birçok şey, klasik bir King of the Hill bölümüne uyar. Kahn Souphanousinphone geri döndüğünde ise Asya kültürüyle Amerikan kültürü temalarını bir kez daha dokunaklı bir şekilde işliyor. Yeni seslendirme sanatçısı Ronny Chieng, Kahn'ın tiz enerjisini veya nadir görülen kırılganlık anlarını tam olarak yakalayamıyor olsa da karakterin hem komik hem de ciddi anlamda etkisi sürüyor. İkonik oyuncu Kate David ise, Hilloy ailesi yokken evde yaşayan ve arkadaş grubunun bir parçası olan Brian rolüyle harika bir katkı sunuyor.
Yeni King of the Hill canlanması izlenmeye değer mi? Bu yeni Tepe Kralı, hayranları Futurama yeniden çevriminde olduğu gibi ikiye bölecek gibi görünüyor. İşe yaradığında gerçekten işe yarıyor. Yaramadığındaysa neler olabileceğini düşünmemek elde değil. İzleyiciler sonunda birçok şeyi Hank'in gözünden görecek. Hikayenin büyük bir kısmı, Hank'in araç paylaşımı ve hibrit arabalar gibi modern toplum tarafından şaşkına çevrilmesinden kaynaklanıyor. Kültür şoku fikri, orijinal dizinin de özünü oluşturuyordu. Çünkü eski moda duyarlılıkları toplumun ilerlemesine karşı çıkıyordu. Ama dizi hiçbir zaman sadece bundan ibaret değildi. on dördüncü sezon bazı güncellemelerini kaldırıp karakterlerine daha fazla odaklanmanın daha iyi olacağı bu fikir etrafında dönüyor. Connie'nin benzersiz bir ilişki içinde olması veya Covid sonrası maske şakaları gibi şeyler King of the Hill'e aslında önemli bir şey katmıyor. Diziyi özel kılan Hank ve Peggy'nin kalıcı evliliği veya Dale'ın Joseph'la olabilecek en kötü yollarda daha fazla bağ kurması gibi önceden var olan unsurlar. Orijinal dizinin pek çok kez sahip olduğu iç ısıtan duygusal karşılıklardan birine doğru ilerliyor gibi görünen bir bölüm var ama sonra olmuyor.
Ve sonra Paddy, Brittany Murphy, Johnny Hardwick ve Jonathan Joss'un hepsinin vefat ettiğini bilmenin getirdiği melankolik his var. King of the Hill'in yeniden çevriminde oldukça komik sahneler var ve dizi on bölümlük sezon boyunca birkaç kez duygusal bir tepki yaratmayı başarıyor. Dizi hayranların sonuna kadar izlemesini sağlayacak kadar sürekli eğlenceli. Ancak orijinal King of the Hill'i bu kadar mükemmel kılan, daha incelikli mizah anlayışına ve daha gerçekçi hikaye anlatımına geri dönülmesi gerekebilir. Diziyi farklı kılan şey, Arlen'ın gerçek bir topluluk hissi vermesi ve karakterlerin izleyicilerin sokakta bira içmek isteyeceği gerçek insanlar gibi hissettirmesiydi. on dördüncü sezondaysa her şey daha çok bir sitcom havasında. Bu da diziyi komik ve güncel kılıyor, ancak daha az akılda kalıcı. King of the Hill'in yeniden canlandırılması dört Ağustos iki bin yirmi beşte Hulu'da başlıyor.